Merhaba arkadaşlar, BelgoTürk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok çok güzel bir stres çarkı yapmaya karar verdim. Ateşli bir stres çarkı olacak arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz stres çarkını tamamen değiştireceğiz. Kibritler koyacağım üzerine ve yakacağım. Bunun için ihtiyacınız olan malzemeleri hemen söyleyeyim. Çakmak, stres çarkı, kibrit, yapıştırıcı arkadaşlar. Bunu böyle kabloya bağlıyorsunuz. Yapıştırıcıyı koyuyorsunuz. Buradan da bu düğmeye basınca erimiş şekilde akıyor ve çok çabuk sertleşiyor ve çok güzel yapıştırıyor arkadaşlar. Bu arada bu videoyu arkadaşlar bu şekilde gir, gir, e, girdim. Bu şekilde girdim yani. Çünkü cidden havalar bu aralar çok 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 sıcak olduğu için böyle biraz yaz havası katmak istedim. E tabi biraz da kaslarımı görüyoruz falan filan da. Neyse, konu o değil bugün. Bugün arkadaşlar dediğim gibi yanan stres çarkı yapacağız. Çok güzel bir şey olacak. Hazırsınız, hemen başlayalım. Ben bu stres çarkı fikrini nereden buldum onu bir açıklayayım önce sizlere. Bu stres çarkını arkadaşlar ben, ben internette gördüm. İlk önce fakat videosunu Instagram'da gördüm. Biliyorsunuz Instagram'da bayağı bir değişik değişik videolar görüyorsunuz. Ve ben de bugün aynısını sizlere yapmaya karar verdim. Tabii arkadaşlar istesem stres çarkını yapmam. Video izleyerek sadece o çok güzel stres çarkı varmış da diyebilirdim. Fakat hayır, ben el emeğimi kullanıp internette gördüğüm şeyleri kendim yapmayı daha çok seviyorum arkadaşlar. Ondan dolayı bugün de emek vererek çok güzel bir video yapacağız. Hadi arkadaşlar hazırsınız, hemen başlayalım bu ateşli stres çarkına. Bu arada bunu da ekleyeyim. Lütfen bu stres çarkını küçük kardeşlerimiz evde denemesinler. Çünkü ne de olsa ateşle oynuyoruz. Ateşle oynamak da bayağı bir tehlikelidir. Lütfen buradan gene söylüyorum. Evet, sana söylüyorum. Aynı bu stres çarkını yapmak isteyen sana söylüyorum. Sakın bu stres çarkını evde deneme. Çünkü tehlikeli olabilir. Ev yanar falan, sonra vallahi sopayı yersin. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Hazır mısınız arkadaşlar? İlk yapmanız gereken şey stres çarkını elinize almak ve e, unutmayı söyledim. Başka bir alete daha ihtiyacınız var. Çünkü bu stres çarkının bu ortasını çıkarmamız lazım arkadaşlar. Tam şurasında şöyle sokulacak bir yer var. Buraya sokmaya çalışacaksınız ve bunu şu şekil, şöyle kamerada biraz zor oluyor fakat kaldıracaksınız ve hop ortası çıktı arkadaşlar. Şimdi şöyle bu yanından bastırırsanız stres çarkınız şöyle ortadan ayrılacaktır ve çıkacaktır arkadaşlar. Burada da zaten <laughs> Ne oluyor lan? Şu şekil koyabilirsiniz. Fakat ben koymayacağım. Çünkü stres çarkını bu şekil döndürmeyeceğim. Burada gördüğünüz şekil döndürmeyeceğim. Şöyle öbür yanda çıkartacağım. Evet arkadaşlar, iki yanda çıktıktan sonra şöyle bir şey elde ediyorsunuz. Yani şurası şöyle, burası böyle. Ortadan tutup döndürürseniz gördüğünüz gibi stres çarkının ortası dönüyor arkadaşlar. Böyle bir şey elde edeceksiniz. Bunu şimdi bir köşeye koyalım. Ondan sonra yapıştırıcınızı alıyorsunuz. Tabii ben bunu önceden taktım. Yani bayağı sıcak bile e, yapıştırmaya hazır. Alıyorsunuz kibritlerinizi. Şöyle göstereyim. Yavaş yavaş ateşli stres çarkımızı hazırlamaya başlayabiliriz. Evet, tam şöyle arkadaşlar, stres çarkının bir yanına yapıştırıcı dökeceksiniz. Fakat çok çabuk olmak gerekiyor. Yani e, yavaş yavaş yapacağız. Yani yavaş yavaş değilsem bir yan bir yan yapacağız. Sonra böyle yapıştırın. Yani kibritleri yapışkanın içine sokun. Yani üç üçte yapsanız iyi bence. Çünkü yapışkanı tüm etrafına koyarsanız ne olacak? Öbür yana gelesiye kadar yapıştırıcı sertleşecek ve yapışmayacak. Bunu artık bütün etrafa uygulayacağız. Ondan sonra videoyu devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kibritli stres çarkımız hazır. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel bir stres çarkı oldu. Bakın. Tabi döndürmekte biraz korkuyorum çünkü elime değiyor. Bakın, çok güzel oldu. Wow, süper. Bunu şimdi yakacağız arkadaşlar. Yani daha yapışkan tam kurumadı. Şu şekil bakın. <laughs> Kibritli stres çarkı. Süper oldu. Bakın şuna. Wow. Yavaş yavaş bunu yakmaya başlayacağız. Buradaki gördüğünüz çakmakla, fakat ben bunu başka bir şeyle tutturmak istiyorum ya. Çünkü elim yanabilir. Yani şuraya bir kalem soksam oluyor mu? Evet, şu şekilde olabilir yani herhalde. Tam böyle de olabilir yani, bakın. Çok güzel dönüyor yani, böyle de yakabiliriz. Bence ben bunu böyle yakayım. Öylece elimi yakmam. Ee, güzel bir şey oldu. Bayağı da sağlam oldu. Yakından gel göstereyim. Ee, gördüğünüz gibi yapışkan etrafında hep üç üç yaptım. üç buraya, üç oraya, üç oraya. Öylece yapışkan ne kadar çabuk kurusa da güzel bir şekilde yapıştı arkadaşlar. Bayağı da sağlam yani. Bakın bir kibritten tutuyorum. O bile yani şöyle bütün kibritleri tutuyor. Demek, bu demek oluyor ki çok sağlam bir stres çarkı. Hazır mısınız şimdi? Yakalım mı bu stres çarkını? Bakalım stres çarkı, yani alevli stres çarkı nasıl oldu? Bunu bir denemek istiyorum ben. Hemen deneyelim arkadaşlar. Yorumlarda lütfen bana söyleyin, bu stres çarkına kaç puan veriyorsunuz? Tabi yandıktan sonra vermeniz puanları daha güzel olacak, daha doğru olacak. Ee, öylelikle görürsünüz nasıl bir e, şey olacak. Bakın çok güzel. Süper bir stres çarkı.
Uh, hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Yavaş yavaş stres çarkımızı deneyelim. Bu arada ben böyle bir sistem yaptım arkadaşlar. Şöyle görürseniz e, bu kalemin şurasına yapıştırıcı koydum. Öylece kalemi böyle geçirdiğimde stres çarkı burada sıkışacak ve inmeyecek. Öylelikle şöyle döndürebilirim arkadaşlar. Daha kolay olacaktır yakmak için. Ee, bu arada cidden dikkatli olmam gerek. Çünkü evde yapıyorum. Yandıktan sonra çevirirsem ve koparsa ev yanabilir. Cidden tehlikeli. Hadi bakalım. Hazır mısınız? Ee, yakacağım. Başlayacağım şimdi yakmak, <laughs> yakmaya. Cidden çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum nasıl olacak. Hiç denemedim. İlk önce birini yakayım. Şöyle bakalım nasıl oldu. Oy Allah. Huu, söndü. Söndü bile. Çok hızlı döndürdüm herhalde. <laughs> Evet arkadaşlar. Birini daha yakacağız şu an. Ee, çok hızlı söndü ama gerçi yeniden yakabilirim aynısını. Evet şöyle. Ateşli stres çarkı. Wow. Ateşli stres çarkı arkadaşlar. İlk kez, ömrümde ilk kez ateşli bir stres çarkı çeviriyorum şu an. Bayağı duman yaptı. Bayağı kokuyor tabii ki de şu an. Çok güzel bir stres çarkı oldu. Çok eğlenceli. Ee, benim yapmak istediğim hepsini, hepsini yakmak. Sizce arkadaşlar hepsini yakabilir miyiz? Hepsini e, yakıp çevirmek istiyorum. Fakat e, cidden korkuyorum yani yapmaktan da. E, neyse. Yapacağım arkadaşlar. Çünkü yapmak istiyorum cidden ben bunu. E, hazırsanız yapalım. Yani tek tek hepsini nasıl alev aldıracağım ki? Çok hızlı olmam gerek ya. Şöyle hepsini alev aldırayım. Uh, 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 wow. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yok, hepsini aldıramam. Şöyle döndüreyim. Wow, <laughs> süper. Allah oğlum ev yanacak. <laughs> Ev yanacak. Arkadaşlar duman çıkıyor. Allah. Oo, o da koktu. O da bayağı <laughs> koktu şu an. Cidden çok çılgın bir şey oldu arkadaşlar. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum şu an. İsterseniz şu diğerlerini de yakalım. Ee, bayağı bir eğlenceli fakat yani öyle böyle ama bayağı bir eğlenceli. Şunları da yakalım hemen. Haydi. Hop hop hop. Haydi haydi. Döndürelim. Hazır mısınız? Stres çarkına bakın lan. Allah, yere bir şeyler düştü. Aman o da yakmayalım da bir video uğruna. Ateşli stres çarkı arkadaşlar. İşte bu kadar, çok güzel oldu bence. Söndürelim, pek de yanmasın. Evet, stres çarkımız bu şekilde arkadaşlar. Kullanıldı ve ömrünün sonuna vardı bile. Cidden çok komik oldu. Yani böyle çürümüş, eskimiş bir stres çarkına dönüştü.
Yani bütün odada koktu bu arada. Çok hızlı döndürürsem stres çarkı kırılabilirdi. Bakın kırıldı. Şurası da kıralım haydi. Kırıldı. Evet, çok kolay kırılan stres çarkı. Çok güzel oldu. Değişik bir e, deneyim oldu bizim için. E, ben beğendim. Sizin de yorumlarda e, bu stres çarkına kaç puan ver, vereceğinizi çok merak ediyorum. on üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar? Yani beş dakikanızı bile almak bunu almaz bunu yapmanız. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna vardık. Eğer başka e, bu şekil değişik stres çarkları yapmamı istiyorsanız yorumlarda söyleyin. Ben sizler için yapayım. Daha kafamda birçok stres çarkı türü var. Fakat bunların hepsini bir videoya sığdıramam. Öylece hem sizler öğrenmiş olursunuz hem ben denemiş olurum. Sadece böyle videolara bakıp durmayız arkadaşlar. Çünkü ben yapmayı seviyorum. El emeğim bayağı iyi olduğu için bayağı bir şeyler yapmayı seviyorum arkadaşlar. Eğer beğeni gelirse, isterseniz yorum yazarsanız ben de sizler için böyle videoları daha çok yaparım. Böyle öğrenmiş oluruz, bir şeyler yaparız. Bence çok eğlenceli oldu arkadaşlar. Hadi bakalım, görüşürüz. Bu arada kanala abone değilseniz abone olun. Unutmadan da şunu da ekleyeyim. Ee, video saatleri arkadaşlar Türkiye'de saat birde, e, Avrupa saati de saat on ikide. Her iki günde bir video geliyor. Bunu da buradan söyleyeyim. Her iki günde bir yeni video. Türkiye saati bir, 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 bir. Avrupa saati on iki, on iki, on iki, on iki, on ikide geliyor. Her iki günde bir yeni video. Yani bildirim gelmese de saatleri biliyorsunuz, günleri biliyorsunuz. Ee, kanala girip videoya bakabilirsiniz. Bunu da buradan söyleyeyim. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.